Derya Hanım merhabalar.
Merhaba canım.
Zirve Kişisel Gelişim Zirvesi'ndeki bu ödül törenine hoş geldiniz.
Teşekkür ederim canım. Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Derya Yalçın. Ev hanımıyım. Evde geçiriyorum genelde vakitlerimi. Ben hayatı her zaman tersten yaşayan bir insan olmak zorunda kaldım. Önce çalışma hayatı, sonrasında da tabii ki eğitimlere ağırlık verdim. Bu sayede de Ayfer Hoca ile tanışmak nasip oldu. Tabii ki onu herkes gibi iyi ki ben de tanımışım diyorum. Teşekkür ediyorum canım.
Teşekkürler. Peki, 2025 yılında kişisel gelişim ödülünü aldınız. Duygularınızı anlatabilir misiniz bize birazcık?
Tabii ki çok aşırı mutluyum. Bu serüvende hep bana destek olduğunuz için herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Kişisel gelişim yolculuğunuz hayatınızda ne gibi şeyler değiştirdi?
Tabii hayatımda daha da pozitif olmak, daha enerjik olmak, daha da mutlu olmak, etrafa daha da fazla ışık saçmak bunları kazandırdı bana.
Teşekkürler. Ayfer hocamızdan aldığınız eğitimleri nasıl değerlendirirsiniz? Diğer akademilerden Ayfer Hoca'yı sizce en büyük ayıran özellik nedir?
Bence çok şefkatli, çok enerji dolu, hiçbir zaman hiçbir konuda özellikle bana da desteğini esirgemedi. Ona da gerçekten her zaman çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımda oldu.
Son soruma geçiyorum.
Siz Yalçın'dan Hangi tarafa doğru gideceksiniz?
Eğitimdeki başarınızı neye borçlusunuz? Bu yolculuktaki en büyük destekçiniz kimdi?
Valla herkes gibi Ayfer Hoca diyorum.
Yolunuzun bir yönü neresi var yani? Vallahi yolum yok herhalde.
O gerçekten mucize ötesi.
İzmir Otogarı civarı var mı?
Biz de mucizeleriz.
Otogar bölgesinden
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum cevaplarınız için.
geçiyor musunuz?
Bugün katıldığınız için de teşekkür ederim.
Hiç bilmiyorum ki.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Navigasyonla. Çevre yolu.